Beyefendiler, hanımefendiler, Avrupa'dan Fransa'sında yıllarca Hacı Baba ismiyle ticari hayata devam eden Nail Çetin Beyefendi, aile şirketinin beşinci bürosunu, beşinci bölümünü inşallah Afyonkarahisar ilimizde açmış bulunmaktadır. İnşallah bu açmış olduğumuz bir e, market zincirlerin beşincisi olan bu market zinciri Afyon'umuza yeni bir soluk, yeni bir nefes, halkımıza hizmet noktasında güzel bir çalışma örneği teşkil eder. Bu çalışma inşallah ilimiz merkezinde başka şubeler, ilçelerimizde başka şubeler olarak devam eder. Bunu temenni ediyoruz. Bunun nedeni de Avrupa'da yıllarca bir aile şirketi olarak Hacı Baba namıyla hizmet eden ve bunu kanıtlayan bu şirketin başarısıdır. İnşallah bu market zincirimizi şimdi duayla birlikte hep beraber açacağız. Ben önce bir dua edeyim inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Halka hizmet, hak hizmet düsturuyla yola çıkılan bu hizmeti bizlere başarılı kıl ya Rabbim. Helal rızık nasip eyle. Sağlık, afiyet, huzur nasip eyle. Hacı Baba Aile Şirketi'ne hem Afyon'umuza, hem ülkemize, hem dünyaya hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Afyonkarahisar'da bugün Hacıbaba Marketleri açıldı ve halka sunuldu. Yanımızda da Hacıbaba Marketlerinin sahibi Nail Çetin Bey var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Afyonkarahisar'da marketiniz açıldı. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz.
E, şimdiye kadar birçok e, yatırıma da imza atmış birisiniz. Sormak isterim efendim, bu başarının sırrı nedir?
Çalışmak.
Başka vardır efendim. Gençlere ne söylemek istersiniz?
Herkes çalışacak, dürüst çalıştığın müddetçe her şey var.
Efendim peki Afyonkarahisar'dan sonra başka ilçelerde de yatırımlarınız var mıdır?
İnşallah olabilir. Yani sonu gelebilir. Çünkü biz zaten Avrupa'da bu işlere alışkınız.
Hı hı.
Orayı bıraktık, buraya geldik. İnşallah sonunu getireceğiz.
Avrupa'da ne gibi işlerle meşgulsünüz?
Avrupa'da da bu marketleri yapıyorduk.
Hı hı.
Orada aynı marketleri yaptığımız için biz burayı tercih ettik. Afyon bizim için daha iyi olur diye buraya ticareti şey, Türkiye'ye getirmek istedik. Biz orada zaten ticaretteyiz. kırk beş senedir de bu işi yapıyoruz.
İşi bilen biri olarak efendim Avrupa'da kaç tane marketiniz ve hangi ülkelerde?
Bu beşinci, biz Fransa'dayız. Ha, dört tane orada var, bir tane burada, beş tane.
Fransa'dasınız. Fransa. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Hacıbaba Marketlerinin e, sahibinin e, Nail Çetin'in eşi Müşerref Çetin'le beraberiz. Efendim siz neler hissediyorsunuz?
Ben de çok mutluyum. Ee, kırk beş senedir biz bu işi yapıyoruz. Ailecek çalıştık, bu yerlere geldik. Onun için Türkiye'ye geldik şimdi. Torunları hepsini topladık geldik ama orada da iş yerlerimiz devam ediyor.
Avrupa mı Türkiye mi efendim? Size sormak isterim.
Türkiye, Türkiye.
Değil mi? <laughs> Mutlu musunuz peki?
<laughs> Çok mutluyum.
Türkiye'de de artık bir yatırımınız var. Böyle bir e, market açıldı.
Var, var. Biz boş durmayız. Biz çalışkan insanlarız.
O kesin efendim. Gerçekten ne kadar gurur verici bir şey.
Ee, onun için çok gurur verici. Onun için çok mutluyuz.
Allah daim etsin diyoruz efendim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.